يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'du. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, bugün Hüseyin hocamızla birlikteyiz yine. Birkaç tane sorunun cevabını arayacağız Allah'ın izniyle. Hocam hoş geldiniz.
İnşallah. Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, çok şükür. Sizler bizi böyle konuk ettikçe bazı sorular üzerinden bizler de elimizden geldiği kadarıyla cevaplar verdikçe bizler inşallah seviniyoruz. Kardeşlerimizin istifadesine bir şey sunmuş olmaktan dolayı mutluyuz inşallah.
Evet. Elhamdülillah.
Bizler sürekli sorulan sorulara elimizden geldiği kadar ikna edici cevaplar vermeye çalışacağız. Bu hususta Kur'an ve sünnetten deliller üzerinden, hani geçenki yapmış olduğumuz soru cevapta da ifade etmeye çalıştığımız gibi deliller üzerinden ve racih görüşler üzerinden yürümeye çalışacağız inşallah. Bu hususta tabi elimizden geleni yaptıktan sonra neticeyi Allah'a havale edeceğiz. Allah'a tevekkül edeceğiz inşallah.
Kardeşler de böyle farklı bir ortama getirdiler hocam bizi. Nasıl buldunuz?
Yani evet, benim açımdan güzel.
<laughs> Japon Parkı'ymış hocam burasının ismi.
<laughs> Bir sıkıntı yok. Yani bilmiyorum, Japon olması, Çin olması <laughs> durumu pek fazla değiştirmez. Yine bizim şeriatımız Japonya'da da aynı şeriattır, Çin'de de aynı şeriattır.
Elhamdülillah.
Mekanın değişmesiyle hükümlerin yani genel anlamda değişmediği bir dinimiz var elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Evet.
Hocam o zaman ilk sorumuza geçelim. Farz namazların öncesinde veya sonrasında kılınan nafile namazlar 10 rekat mıdır, 12 rekat mıdır?
Evet.
Allah Azze ve Celle biliyorsunuz bize namazları farz kılmıştır. Namazda dinin direğidir hocam. Tabi farz kılınan namazların yanında Resulullah'ın da bize göstermiş olduğu sünnet namazlar var.
Evet.
Ama tabi bunda bir ihtilaf var. 10 rekat mıdır, 12 rekat mıdır?
Evet.
Bu hususu öğrenmek istiyoruz.
Bu hususta aslında iki tane rivayetin var olması biraz durumu karışık hale getiriyor. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam, ben diyor Resulullah aleyhisselam'dan 10 rekat namaz öğrendim. Bunlardan 2 rekatı sabah namazının öncesinde, 4 rekatı 2 rekatı öğle namazının öncesinde, 2 rekatı öğle namazının sonrasında, 2 rekatı akşam namazından sonra, 2 rekat da yatsı namazından sonra diye geçiyor. Burada İbn Ömer radıyallahu anhuma namazların nafile namazların sayısını verirken öğle namazından önce kılınan sünnet namazı 2 rekat olarak sayıyor.
Evet.
Bir diğer rivayet var. O da Ayşe annemizden ve Ümmü Habibe annemizden rivayet ediliyor. Onlardan gelen rivayette de biz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 12 rekat nafile namaz öğrendik. Bunları da sayarken yine 2 rekat sabah namazından önce, 4 rekat öğle namazından önce, 2 rekat öğle namazından sonra, 2 rekat akşam, 2 rekat da yatsı namazından sonra diye sayıyor. Bu hesaba göre ise namazların rekatları 12 olmuş oluyor. Yani 5 vakit namazın öncesinde ve sonrasında kılınan nafile namazların sayısı 12 olmuş oluyor.
Evet.
Burada alimlerimiz bu iki hadisi de değerlendirdikleri zaman şöyle bir ayrıntıya dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki İbn Ömer radıyallahu anhuma, Allah ondan ve babasından razı olsun,
Amin.
Resulullah Aleyhisselam'ı mescitte namaz kılarken gördü. Resulullah Aleyhisselam öğle namazının ilk sünnetini mescitte kıldığı zaman 2 rekat kıldı. Ama Resulullah Aleyhisselam yine aynı öğle namazının ilk sünnetini evinde kıldığı zaman ise 4 rekat kıldı. Böylesi bir ayrım olduğu için, yani evinde kıldığı 4 rekatı evindeki eşleri Ayşe annemiz ve Ümmü Habibe annemiz rivayet ediyor. Mescitte kılınan ise İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet ettiği için bu ikisi arasında da Resulullah Aleyhisselam'ın farklılık yapmış olmasından kaynaklı bir rivayette 10 rekat, bir rivayette 12 rekat olarak gelmiştir. Bizim yapacağımız uygulama ise yine Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığı gibi mescitte kılarsak 2, evde kılarsak 4 rekat kılabiliriz. Yine mescitte kılarsak 4 rekatta kılmamıza bir engel yoktur. Yine bundan dolayı Resulullah Aleyhisselam bir yasaklama getirmemiştir. Bu namazları ikişer ikişer veya 4 rekatı bir selamda kılma durumuna gelince buna da bazı kardeşlerimiz soruyor. Bunu da şöyle cevaplandırıyoruz. Genel cumhur ulemanın görüşü bütün nafile namazların ikişer ikişer kılınmasıdır. Yani 4 rekatlı bir nafile kılacaksak ilk önce 2 rekatı kılıyoruz. Bunu bitirip selam veriyoruz. Ondan sonra tekrar kalkıp diğer 2 rekatı yeniden iftitah tekbiri alarak 2 rekat kılıyoruz ard arda.
Evet.
Cumhur ulemanın tercihi budur. Fakat Hanefi mezhebinde öğle namazının ilk sünneti ve bazen ikindi namazından önce kılınan sünneti gayri müekkede olan 4 rekatlık namaz Bunlar 4 rekat bir anda kılınabilir. Hatta Cuma'nın öncesinde kılınan, İbn Mesud'a dayandırılan bir rivayete göre Cuma'nın da öncesinde kılınan 4 rekatlık namaz bir selamda kılınabilir şeklinde Hanefilerin de bir görüşü vardır. Bu hususta bizim tercihimiz, alimlerimizin yani yapmış oldukları tercih 2 rekat olarak kılınmasıdır. Fakat 4 rekatlık kılınması durumunda da herhangi bir günah terettüp etmez. O şekilde olması da caizdir diyoruz.
Hocam tevhid ehli arasında namazlar aslında çok değerlidir. Hani namazın terki hususunda Müslümanlar çok dikkat ediyor ama sünnet namazlar hususunda biraz gevşeklik oluyor. Bu hususta ne demek istersiniz hocam?
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizleri nafile namazlara özellikle teşvik et. 10 rekat namazı veya 12 rekat namazı devam eden bir kişiye Allah Celle Celaluhu cennette bir köşk yapacağını vaat etmiştir. Bu nafileler küçümsendiği zaman veya böyle ara sıra kılınıp ara sıra terk edildiği zaman bunun devamı artık farzların da tehlikeye düşmesini getiriyor.
Osmanlı.
Artık bunun devamında farzlara da insanlar artık işte bazen cem etmek gibi, bazen böyle hızlıca kılıp bitirmek gibi bir duruma getiriyorlar. Böylesi bir duruma gelmemek, ibadetlerimizi hafife almamak için, böylesi bir duruma düşmemek, ibadetlerimizde bir şekilde yani tesahül oluşmaması için özellikle nafilelere son derece önem vermemiz gerekir. Resulullah Aleyhisselam sabah namazının ilk sünnetini hiç terk etmemiştir. Seferde bile olsa bu namazı kılmıştır mesela. Sizi bir ordu bile takip etse bu namazı kılın diye buyurmuştur. Ve sürekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ve yaşantısına baktığımız zaman bu ibadetler Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında doludur. Yani bir mescide girildiği zaman kılınan tahiyyetül mescid namazı gibi, Resulullah Aleyhisselam'ın gece namazı mesela bize anlatıldığı hadislerde belirtildiği şekilde gece namazı gibi baktığımız zaman, evet, sadece bu 12 rekat değil.
Evet. Yani aslında 10-12 rekat değil sadece, değil mi hocam? Yani?
Bu 12 rekat sadece farz olan namazların öncesinde ve sonrasında. Ama mesela Resulullah Aleyhisselam'ın kuşluk namazı, teheccüd namazı, Resulullah Aleyhisselam'ı biz bu şekliyle tanıyor ve okuyor, öğreniyoruz. Okumak, öğrenmek sadece yeterli olmaz. Bu şekilde de Resulullah Aleyhisselam'ın bize verdiği müjdeleri kabullenmek, onunla yaşamak, o müjdelerle neticeyi almak için uğraşmak gerekir. Bu hususta da hem Resulullah Aleyhisselam'dan bize rivayet edilen namazların öncesinde ve sonrasındaki sünnet, ratip sünnetler olsun, hem de diğer nafileler olsun, son derece önem göstermek gerekiyor. Elimizden geldiği kadar Fırsatları kollamak gerekiyor. Yani herkes imkan bulamayabiliyor, herkesin farklı bir meşgalesi olabiliyor vesaire. Fakat bu hususta inşallah kişi kendi durumuna göre elinden geleni değerlendirirse inşallah bir sıkıntı olmayacaktır ve sünnete isabet edecektir. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini ihya etmek bir şehit ecri olarak kendisine dönecektir. İnşallah böyle temenni ediyoruz kardeşlerimiz için.
Allah razı olsun hocam. Hocam bir diğer sorumuz da yine aslında namazla alakalı.
Evet.
Yani namazın şartlarından olan abdestle alakalı daha çok. Malum kardeşlerimiz, bazı kardeşlerimiz işte fabrikada çalışıyor, kimisi böyle ağır işlere çalışıyor veya iş değil yani pikniğe gidiliyor. Ufak bir şekilde insanın vücudundan bir yer kanayabiliyor yani. Hani abdestli bir şekilde abdest almış ama belki iş yerinde olsun veya piknik alanında çok ufak bir çizikten dolayı bir kan çıkabiliyor vücuttan. Peki bu kan abdesti bozar mı? Kan abdesti bozar mı genel anlamıyla?
Cumhur ulemaya göre kan abdesti bozmaz. Niçin bozmaz? Çünkü bunun abdesti bozduğuna dair herhangi bir delil gelmemiştir diyorlar. Ne Kur'an'da ne sünnette. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kandan dolayı abdest alınmasını emrettiği herhangi bir hadis yoktur. Kur'an-ı Kerim'de de herhangi bir ayet yoktur diyorlar. Dolayısıyla böyle bir abdesti bozmasıyla alakalı bir delil gelmediği sürece abdesti bozmaması esas olandır diyorlar.
Yani bir sınırda söylemiyorlar Allah alem.
Yani
Hani çok akarsa az akarsa diye.
şimdi oraya geleceğim inşallah.
Hı.
Şimdi mesela buna delil olarak, hani abdesti bozmadığına delil olarak da savaşlarda özellikle sahabilerin yaralandıkları zaman vücutlarından kan akarken namaz kıldıkları ve bundan dolayı yani tekrar kanama hissettikleri zaman abdest aldıklarına dair herhangi bir şeyin gelmemesinden dolayı yani bu uygulamalardan delil getiriyorlar.
Evet.
Ve gerçekten bakıldığı zaman da kişinin bir vücudundan kan çıkması abdesti bozması açısından delilli bir görüş olarak karşımıza çıkmıyor. Fakat bazı alimler kanın çok çıkması durumunda, yani diyelim ki bir yerinden kişi yara aldı ve oradan bayağı bir kan çıktı diyelim.
Hı hı. Evet.
İşte kolundan yaralandıysa kolunu bayağı kaplayacak şekilde, kolundan akacak şekilde bir kan çıktıysa, işte bu şekilde çok kan çıktığı zaman bozduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Kanın abdesti bozmadığını söyleyenler bile çok çıkması halinde bozar diye kayıt getirenler var.
Hı hı.
Özellikle Hanefi uleması kanın çıkmasına bir kayıt getirmişler. O da nasıldır? Eğer insanın vücudundan bir yerden kan çıkarsa Ve kan çıktığı yerde kalır, etrafına da yayılmazsa bu durumda abdesti bozmaz demişler.
Hı hı.
Fakat çıktığı yerde kalmaz, etrafına da bulaşır, akarsa bu durumda abdesti bozar demişlerdir. Tabii burada Hanefilerin delil getirdikleri bir hadis de var. O da Fatıma binti Ebi Hubeyş'in Resulullah Aleyhisselam'dan istihaza kanıyla ilgili sorduğu soruda İnnemâ huve demu irqin, o bir damardan gelen bir kandır ifadesi var.
Evet.
Burada Hanefi mezhebi uleması diyorlar ki damardan çıkan kana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam abdest almayı söylemiş. Bundan dolayı hangi damar olursa olsun damardan kanın çıkması abdesti bozar diyorlar. Fakat buraya da cumhur ulema yine istidlal, yani delil getirme yöntemi ve veçi olarak burada yine cumhur ulema Hanefi mezhebinin delil getirdiği bu yönü zayıf görüyorlar. Çünkü burada bu hadiste Fatıma binti Ebi Hubeyş Resulullah Aleyhisselam'dan istihaza ile ilgili bir soru soruyor. Hayız kanının diğer kanla ayırt edilmesi gerektiğini Resulullah Aleyhisselam ifade ediyor bu hadiste diyorlar. Ve bunun kanın abdesti bozacağına dair yeterli bir delil olmadığını ifade ediyorlar.
Hı hı.
İnşallah alimlerimiz arasında da yani genel anlamda dört mezhebi birlikte değerlendiren ve deliller üzerinden istidlallere ve veçhul istidlallere muttali olan alimlerimiz de genel anlamda kanın abdesti bozmadığını söylüyorlar. Fakat yine burada biz kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Eğer Hanefi mezhebini taklit ediyorlar ve diğer mezheplerin görüşleriyle amel etmiyorlarsa yine taklit ettikleri mezhebin görüşüyle de amel edebilirler. Fakat kanama sebebiyle abdestin bozulacağına dair Hanefi mezhebinin de delillerinin zayıf olduğunu alimlerimiz ifade etmektedirler. Burada amel edilecek uygulama bir kan çıktığı zaman kişinin yani aslen abdest almamasıdır. Abdest almasına gerek olmamasıdır. Fakat önceden beri takip ettiği uygulamada kalbi rahat etmez ve bu hususta kendisini yani ikna edemezse bu durumda abdest almasını da tavsiye ediyoruz. Bazen yaradan çıkan irin olabiliyor veyahut da orada biriken iltihap akabiliyor vesaire bir şeyler olabiliyor. Bu da aynı hükümdedir. Sadece kan değil, diğer sıvılarda vücudun başka yerlerinden, damarlardan, yaralardan bir yerden çıktığı zaman yine aynı hükme tabidir.
Hı hı.
Tabii ki sadece kan üzerinde değil. Ama mesela genel anlamda kan olduğu için vücuttan çıkanın kan başlığı altında incelenmiştir. Diğerleri de buna ilhak edilmiştir.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Hocam diğer bir sorumuz da yine aslında abdestle alakalı.
Güncel bir soru.
Evet.
Özellikle son 2 senedir malum koronavirüs diye bir şey var.
Evet.
Var mı yok mu? Yani tartışmalar var tabii. Hani var sayacak olursak bunun yanında bir de bundan korunma yolları diye bazı yollar var. Onlardan bir tanesi insanların özellikle Türkiye'de meşhur olan kolonya diye bir madde var.
Evet.
Yani tabi bu kolonya yıllardan beri Türkiye kültüründe burada olan bir şey.
Tabii kolonya sadece Türkiye kültürü değil, yani dünyada bilinen bir şey ve kullanılan bir şey artık yani.
Evet. Yani şöyle aslında kullanılan bir şey de bayramlarda daha çok hani özellikle bulundurması gereken bir şey olarak bakılıyor ya, o açıdan söyledim ben yani.
Evet. Evet.
Belli günlerde özellikle işte olmazsa olmazı. Günümüzde de artık şey oldu, bu koronadan dolayı daha da popülaritesi arttı.
Evet.
Çok soru geliyor bu anlamda. Yani kolonya kullanması caiz mi? Kolonya kullanması abdesti bozar mı? Bu hususta açıklık getirmek gerekiyor.
İnşallah. Şimdi kolonya içerik bakımından %90 veya daha fazlası alkol içermekte. Alkol de yani etil alkol, metil alkol çeşitleri var. Kolonyada kullanılan bildiğim kadarıyla etil alkol kullanılıyor.
Evet.
Şimdi alkolün necis olup olmadığı konusunda tabi alimlerimiz ihtilaf etmişler. Yani hamr dediğimiz şey necis bir şey midir? Yoksa yani hissedilen necis bir şey midir? Yani idrar gibi, kan gibi veya diğer necasetler gibi necis olan bir şey midir? Yoksa manevi olan necislerden mi sayılır? Şeklinde bir ihtilaf var. İçkinin, hamrın veya alkolün diyelim necis olmadığını genel tercih sahibi alimlerimiz günümüzde ifade etmektedirler. Şimdi ayet-i kerimede İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş şeytan fectenibuhu diye geçiyor. Yani içki, kumar, dikili taşlar, fal okları bunlar şeytanın amelinden bir ricistir, yani pisliktir diye geçiyor. Bu ve benzeri delillerden yola çıkan bazı alimler necis demişseler de bazı alimlerimiz de bunu değerlendirdikleri zaman diyorlar ki alkolün necisliği manevi bir necisliktir. Şeytanın insanları onu içirmek suretiyle kandırmaya çalıştığı ve bütün şerlerin anahtarı olarak kullandığı, insanları sarhoş etmek suretiyle bütün kötülükleri işletmek için kullandığı bir hilesidir. Dolayısıyla bu açıdan necistir diyorlar. Genel anlamda alimlerimiz bu şekilde kolonyanın necis olmadığına hükmettikleri için kullanılmasında da herhangi bir beis olmuyor. Kullanılması caiz oluyor. Neden dolayı? Bir de şu açıdan bakmak gerekiyor. Birincisi necis kabul edilmediğinden dolayı, necisliğinin manevi sayıldığından dolayı. İkincisi alkolün yapısında bir uçuculuk söz konusu. Yani elimize kolonyayı döktüğümüz zaman Bu kolonya elimizde kalmıyor.
Evet.
Belli bir ısı seviyesinde olduğu zaman hava, bu kolonya elimizden uçup gidiyor. Orada sadece kolonyanın kokusu kalıyor. İçerisine karıştırılan esansı kalıyor. Dolayısıyla bu kullanıldığı andan itibaren üzerimizde kalmayan, bedenimizde veya elbisemizde kalmayan bir şey olması hasebiyle de aslında biraz daha caiz olması kuvvetlenmiş oluyor.
Evet.
Çünkü ben kolonyayı kullandım, yüzüme sürdüm, elime sürdüm. Aradan 30 saniye geçtikten sonra kullandığım içerisindeki alkol maddesinin tamamı uçmuş oluyor. Dolayısıyla ben sadece onun içerisindeki karıştırılmış olan esansı yani elde etmiş oluyorum. Onun kokusunu almış oluyorum.
Evet.
Gerisi uçup gidiyor. Bu açıdan da bakıldığı zaman kolonyanın kullanılması abdesti de bozmaz, namazı da bozmaz, kişinin elbisesini veya bedenini de necis hale getirmez. Fakat manevi necisliği konusunda bazı alimlerimiz yani şöyle bir uyarı yapıyorlar. İhtiyaç olmadıkça kullanmayın diyorlar. Veyahut da kullandıktan sonra hemen namaza durmayın. Kullandıktan sonra biraz şöyle bir dakikaya yakın bekleyin. Ondan sonra namaza durun şeklinde tavsiyelerde bulunuyorlar. Tabi bu tavsiyelere de riayet edersek en güzeli olmuş olur inşallah. Kolonya konusu da Allah'ın izniyle bu şekilde cevaplanmış olsun cümlemizden inşallah.
Allah razı olsun hocam. Bu virüs müdür nedir? Bu da biterse belki biraz kolonya hayatımızdan biraz uzaklaşır yani.
Yani sadece mesela kolonyada değil, şey de var işin içerisinde, dezenfektanlar vesaireler var.
Evet. Dezenfektan doğru.
Ne bileyim şu anda alkolün karıştırıldığı birçok daha madde var. Yani hepsine ayrıntılı girmek bizim vaktimizi uzatacaktır. Sadece kolonya üzerinden değerlendirdiğimiz zaman, işte dezenfektanlar üzerinden değerlendirdiğimiz zaman zaten mesele açığa kavuşmuştur. Bizler böylesi hususları öğrenip sorup öğrendikçe, amel etme konusunda elimizden gelen gayreti gösterdikçe Allah Teala bize bilmediklerimizi de öğretecektir. Biz bütün kardeşlerimizin bilmediklerini öğrenmeleri hususunda gayret etmelerini, bu hususta hırslı olmalarını kendilerine nasihat ediyoruz.
Hocam verdiğiniz cevaptan dolayı Allah ecrinizi versin. Allah razı olsun. Vakit ayırdınız.
Allah razı olsun cümlemiz.
Bugünlük bu kadar. İnşallah kardeşlerimiz de dediğimiz gibi geçen hatırlatma yapmıştık aslında. Gmail hesabından da sorular yöneltebilirler.
Evet.
Oradan da seçtiğimiz soruları bu şekilde video aracılığıyla paylaşmaya çalışacağız. Tekrardan Allah razı olsun. Burada noktalamış oluyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
هو الحق مهما طغى باطل، له النصر يوم النزال الأخير. ولله سهم سيمضي غدا ولو كاره المستبد الكفور.